E Y T ve staj mağdurlarını ilgilendiren güzel bir açıklama var. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici katıldığı bir canlı yayında özellikle E Y T ve staj mağdurlarını ilgilendiren güzel açıklamalarda bulundu. Sayın Cumhurbaşkanımızla bu konuyu konuştum. Çalışma Bakanımızla da birkaç kez değerlendirme fırsatı bulduk. Kendisi bu konuya çok hakim. Umarım E Y T'li kardeşlerimizin beklentisi karşılanacaktır. sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce işe başlayanların tamamını kapsayan bir düzenleme yapılmalı. Ben böyle bir düzenleme olacağı kanaatine ulaştım. Staj mağdurlarının da beklentileri var. Staj yaparken sigortalanmışlar. Fakat primleri eksik yatırılmış. Eksik primler yatırılarak onlar da bu düzenlemeden yararlanma talebinde bulunuyorlar. Bunun da değerlendirilmesi gerekiyor. Prim gününü tamamlamış olan staj mağdurları getirilecek düzenlemeden yararlanabilecekler. Stajı sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce başlamış olan, yani hem yılı tamamlamış hem de beş bin iş günü primini tamamlamış olacak olanlar bu düzenlemeden faydalanacaktır diyor Sayın Mustafa Destici arkadaşlar.